Bugün yine bir akıllı çay bardağı videosu çekmek istedim. Diğer kanalıma da Brawl Stars videosu çektim. Şimdi başlayalım oyuna.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne tutsam?
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Bu sefer ayna tutuyorum.
Ama bak, tuttuğun kelime erkek.
Hadi başlayalım. Ayna. Yok. Yok, mutfakta bulunmaz. Bilmem ki büyüklüğüne göre değişir, o yüzden emin değilim.
Dur bak.
Yok, o da büyüklüğüne göre değişir. O yüzden hayır diyorum.
Vallahi
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Yani emin değilim. Bilmiyorum. Dört kişisi var, evet. Yok, kapağı. Yok, pille falan çalışmaz. Hayır. Aslında bulunabilirdi. Niye hayır dedim? Neyse. Birine hediye olarak verilebilecek mi? Yok. Cam niye verelim? Yok. Yok, dört ayağı da yok. Yok, deli. Sapı da yok. Yok. Beyaz değil. Yok, kırılır. Hayır. Evet, asılabilir. Evet. Hayır.
şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım anneye bilebilecek mi? Cam mı? Akvaryum, banyo mu? Yani cam diyerek doğru bildi. Ben evet diyorum. Cam.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bu sefer ne tutsak? Bence bu sefer dolap. Dolap tutuyor.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu...
Tam tuttum. Arkadaşlar reklamı geçelim bence.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Heh. Evet, öyle düşünüyorum.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Aklımdan dolabı tuttum.
Sen dur. Sen dur.
Yok, mutfakta. Evet, bulunabilirdi aslında. Neyse. Evet. Yok yani değişir. Evet, dört köşesi vardır. Kapağı vardır. Hayır. Evet, bulunur. Hayır, sığmaz. Evet, yani aynaları dolaplarda. Ortama banyo veya hayır.
Ya sen...
Birine hediye olarak verilebilecek mi? Hayır. Yok. Bir şey evet konulur.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bilebilecek mi? Gardırop bildi.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bu sefer bence yatak tutalım. Yatak. Yatağı bulabilir bence.
Şimdi
Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bilemezsin tabii. Ben yatak diyordum değil mi? Yok. Çok zor. Yani açarsak. Yok, elinde kullanmamıza gerek yok. Evet, konur. Yani evet, metalden yapılır. Hayır. Hayır. Evet, bulunur. Kapağı demeyeyim de yok. Evet. Evet, dört köşesi vardır. Yok. Yok, bulunmaz. Yok, alınmaması gerek.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Nasıl alalım bir şey? Çok ağır. Bakalım bildi mi? Yatak mı? Bildi. Vallahi bildi ya.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Hani bilemezsin?
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım. Şimdi aklımdan tutsan, aklımdan mont tutuyorum. Bakalım bilebilecek mi arkadaşlar?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de...
Tam tuttum mont. Arkadaşlar Duolingo reklamı çıktı.
Coffee. Ha tamam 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 yaklaştım.
Tam ne yaklaştın yaklaştın. Evet bulunur. Hayır. Yok. Yani pamuk konulur. Evet diyorum. Hayır, kapağı yoktur. Metalden yapılmaz. Sap, sapı yok. Evet. Hayır. Taşıyamayız. Evet. Evet. Hayır. Evet, katlanabilir. Yo, hiç alakası yok. Evet, verilebilir. Hayır. Düğmesi var mı? Yok. Üzerine oturmak için mi kullanılır? Hayır. Fermuarı var.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakan bildi mi? Ne? Bilemedin. Mont tutacak, mont. Okul çantası giyilmez ki.
Tamam, itiraf ediyorum.
Bilemezsin tabii.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Yo, onunla alakası yok.
Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Sen bilemedin.
Gerçekten çok azimliyim.
Tam veriyorum sana bir şans daha. Hadi bu sefer pencereyi tutuyorum aklımdan.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne
Tamam, tuttum. Pencere. Arkadaşlar niye sürekli Yandex çıkıyor ya? Yandex niye çıkıyor sürekli anlamadım.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Evet.
Sen rahat.
Her odada bulunur. Hayır. Evet, dört köşesi vardır. Hayır, kırılır. Taşıyamayız. Evet, yapılır. Hayır. Evet, cam konur içine. Sığmaz. Hayır, kaldıramayız. Yo, hiç alakası yok ki. Sapı var. Temizlik yapmak için mi kullanılır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım pencereyi bildi mi? Hadi bilsin. Hadi. Lan gardıropu demiştin zaten, bilemedin. Pencere pencere. Bu akıllı çay bardağı akılsız.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Asıl sen zor bildin. Ben çok kolay sordum. Herkes bilemez ki bunu.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ama sen bir sürü şans verdim ya. Sen bana biraz şans ver. Niye böyle yapıyorsun ya akıllı çay bardağı? Vallahi hiç akıllı değilsin. Adını değiştirmek lazım senin. Ben ne tutsam bu sefer düşünüyorum. Bu sefer ben portakal tutuyorum aklımda.
Şimdi
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yap.
sen düşün düşün. Otur otur.
Yani sar mı?
Ben beklerim.
Evet sar. Evet bulunabilir. Tabii ki de. Evet. Hayır. Yok. Evet yuvarlaktır. Hayır beyaz renkte değil. Evet pişirmeden yenir. Hayır. Hayır koyulmaz. Yıkanır. Hayır. Evet. Tatlı bir şey. Hayır bulunmaz. Hayır. Evet. Yok. Kışın. Hayır köşesi yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildin. Portakal.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Sonunda bir şey bilebildin ya. Vallahi hiçbir şey bilemiyorsun.
Bir oyuna daha var mısın?
Bari bunu bil. Bu sefer aklımdan demir tutuyorum, demir. Bakalım demir bilebilecek mi?
Şimdi
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yaptırabilirsin.
Arkadaşlar niye sürekli reklam çıkıyor ya? Çok sıkıcı bir reklamdır.
ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ben bu sefer ne tutuyordum? Demir, evet. Hayır yenilmez. Yok, çok ağırdır. Hayır. Evet. Zaten kendisi metal. Yok. Sığmaz. Evet sivri ucu vardır. Evet. Hayır. Yoktur tabii ki de ya. Yatak odasında da bulunmaz. Yo, büyüklüğüne değişir, emin değilim. Evet uzun incesi var aslında. Evet diyorum.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Merdiven demir. Evet demir.
Bildim bildim yaşasın.
Şu reklamı düzeltelim.
<laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Akıllı çay bardağı sana bir şans daha veriyorum. Bunu da yenersen sana ödül var.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, bu kelime herkesin bildiği bir şey.
Şimdi ben aklımdan dünyayı tutacağım. Bakalım dünyayı bilecek mi?
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca
E, reklam sen de bir gider misin? Biz burada bir şey yapıyoruz.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Senin de.
Bilemedim gitti.
Yok. Yok. Mutfakta bulunmaz. Hayır. Evet. Konulur. Yok, katlanmaz. Oğlum kocaman şey ya. Evet, yuvarlaktır. Hayır. Tabii ki hayır. Her şeye hayır diyorum. Yo. O akıllı çay bardağı ya. Niye böyle yapıyorsun? Evet, hareket ederdi. Bakalım bilebilecek mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bazı cevaplar eksik olmuş olabilir. Lastik mi, boru mu? Bilemedin lan. Sen sadece uzayı bilemiyor musun bakayım? Yazayım şuraya. Arkadaşlar, daha önceki videomda zaten uzaydaki şeyleri bilemediğini söylemiştim.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Evet.
Çok mu çay içiyorsun da böyle?
Çok zor. Sordum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Görüşürüz.